Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fenerbahçe Beko'nun Anadolu e, Beşiktaş'la oynadığı Türk Kupası final mücadelesini anlatacağım. Bu, bu müsabakaya Fenerbahçe Fenerbahçe Beko çeyrek finalde Başakşehir Koleji'ne muazzam bir muazzam muazzam etkili hücum ve savunmasıyla baştan sona üstün bir oyun sergiledi ve seksen yedi elli altılık bir sonuçla mağlup edip yarı finalde Galatasaray'ın rakibi oldu. Yarı finalde Galatasaray ise hücum savunma etkinliğini devam ettiren Fenerbahçe Beko e, maçın başından sonuna kadar ipleri eline aldı ve sazı eline aldı ve e, rakibinin kendisine yaklaşmasına izin vermedi ve mücadele yarı final müsabakasında seksen dokuz yetmiş dört alarak adını yarı finale yazdırdı. Fener, Beşiktaş ise biraz daha zorlu bir şekilde finale kadar çıktı. Çeyrek finalde e, sahasında Beşiktaş Anadolu Efes oynadı ve başa baş geçen mücadelede rakibine göre daha az basit hata yapan Beşiktaş rakibini seksen beş seksene yenerek yarı finalde Urfa'daki yarı finalde de katıldı. Urfa'daki yarı finalde Mersin Büyükşehir Belediye ile oynadığı mücadelede ise ilk üç çeyrek ilk üç çeyrek başa baş bir oyun sergilendi ama son çeyrekte Fenerbahçe Beşiktaş ağırlığını koydu ve rahat bir hücum, hücum savunma etkinliğini devam ettiren Beşiktaş tecrübesini kullanarak mücadeleden yirmi sayı farklı seksen üç altmış üç ma- mağlup ederek finale çıktı. Finalde ise Fenerbahçe Beko ve Beşiktaş Beşiktaş ile karşılaştı. Fenerbahçe e, hücumda savunmada ve e, hücumda savun, hücumda dış atışlarda etkili olunca ve savunmada da istediği sertliği yakalayınca ilk çeyrek başa baş bir oyun sergileni gibi oldu ve ilk çeyrekten Fenerbahçe yirmi yedi on dokuz gibi bir skorla galip ayrıldı. İkinci çeyrekte ise hücum savunma etkinliğini vites arttıran Fenerbahçe rakibin kendisine yaklaşmasına izin vermedi ve ikinci çeyreği elli sekiz kırk bir skorun üstün tamamladı. Üçüncü çeyrekte ise dış, dış atışlardaki etkinliğini devam ettiren Fenerbahçe Beko e, dış atışların etkinliğini devam ettirdi ve pot altı, pot altında da etkili oyunu devam ettirince üçüncü çeyrekte farkı daha da açtı ve seksen iki seksen iki seksen iki altmış bir skorunu, skorunu üçüncü çeyreği önde kapatıp son çeyreğe, son çeyrek, son çeyreğe başladı. Son çeyrekte ise ritmini devam ettiren ve e, aynı tempoyu devam ettiren Fenerbahçe Beko rakibin kendisine yaklaşmasına izin vermedi ve mücadeleden yüz dört seksen bir skorla galip ayrılıp Türkiye Kupası'nı üst üste ikinci defa Türkiye Kupası'nı kazanmış oldu. Bu halde kupayla birlikte Türkiye Kupası'nın son beş finalinin dördünü Fenerbahçe Beko kazanmış oldu. Bu, bu, bu müsabakada Fenerbahçe adına öne çıkan isimler Nadir Stevens, Sertaç Şanlı, Tarık Biberovic, Eric McCollum, Devon Hall olurken Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş Fiba Banka adına öne çıkan sadece Derek Needham ayakta kalan tek isimde. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.